Herkese merhaba sevgili dostlar. Umut ediyorum bugün çok iyisinizdir. Havalar soğudu, sorumluluklarımız çok daha fazlasıyla arttı. Belki sizlere güzel şeyler söyleyerek biraz moral verebilirim. Bugün ne yapmak istiyorum? Bugün bir dilek tut yapmak istiyorum. Bunun için kağıtlarımı karıştıracağım sevgili dostlar. Bu zor günler, zor aşklar biraz moralimizi düşürüyor, motivasyonumuzu düşürüyor. Ama şimdi biraz yukarıya çekelim. Hepimizin istediği bir şeyler vardır. Lütfen dileklerinizi tutun. Dört tane kağıt çekeceğim. Bir, iki, üç, dört. Görünüyor değil mi sevgili dostlar? Evet, bugün evden çekim yapıyorum. Oğlumun masasından çekim yapıyorum. Evet. Seçtik mi? Hangisiyle enerjimiz uyuşuyor? Buna çok dikkat edelim. Bu arada abone olup beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun. Sizler sayesinde ilerliyorum. Sizler sayesinde birçok insana dokunabiliyorum. Bu arada para ritüelini lütfen yapın, gerçekleştirin. Ben devam ettim ve bir para buldum. Demek ki ilerleme, güzel sonuçlar elde edeceğiz. Hep beraber edelim. Daha önce denenmiş olduğu için, başarıya ulaşmış olduğu için ben bu para ritüelini yaptım sizlere. Ve duayı verdim sevgili dostlar. Yeni yeni ritüeller de vereceğim ama öncelikle sizlerin maddiyatının daha iyi olmasını istiyorum. Tüm kapılarınızın açılması ve tüm eksiklerinizi tamamlamanızı istiyorum. Bunu hep beraber gerçekleştireceğiz. Bir dilek tut bölümünde eğer seçtiysek başlıyorum. Birinci kağıdı seçen sevgili dostlar. Öncelikle kandırılmış olduğunuzu görüyorum ben burada. Dileğinizin gerçekleşmesi için daha dikkatli, daha ayık olmanız gerekmiş olduğunu gösteriyor. Kaybetmiş olduğunuz bir şeyi geri istiyorsunuz. Bu aşkta olabilir, maddiyatta olabilir. Bunun için destek alacaksınız. Henüz kaybetmiş değilsiniz sevgili dostlar. Çok üzülüyorsunuz. Yön değiştirmeniz gerekebilir. Bakalım ne yapacağız? Konuşan kağıtlarım.
Ne diyor? Hemen değişime gitmeniz gerekiyor. İzlemiş olduğunuz yol doğru değil. Dileğinizin gerçekleşmesi için izlemiş olduğunuz yol doğru değil sevgili dostlar. Bu yolu değiştirmeniz gerekiyor ve e, şimdi bazılarımız inatla hareket eder, hırsla hareket eder. Siz de bu şekilde hareket etmişsiniz. Bundan dolayı da problem yaşamışsınız. Lütfen espritüel bir şekilde bu yaşamış olduğunuz e, problemi aşmaya çalışın. Dileğinizin gerçekleşmesi için biraz zamana ihtiyacınız var. Yön değiştirmeye ihtiyacınız var. Sizin değişmeye ihtiyacınız var. Hemen kendinizi toparlayın. Birinci desteği seçen sevgili dostum, İnşallah hayal kırıklığına uğradığın gibi bir daha uğramazsın demek istiyorum. İkinci desteği seçen sevgili dostlar, başlıyoruz. İkinci desteği seçen sevgili dostlar, dileği gerçekleşecek olmuş olduğu için bir kutlama yapacak. Yani bu dileğe evet diyoruz sevgili dostlar. Çok güzel haberler şeklinde gösteriyor. Kendi dileğine ulaşması için biraz zamana ihtiyacı var. Ulaşmayacak diye bir şey yok. Ufak tefek sorunlar var. Bu ufak tefek sorunların dışında eğer evlilik istiyorsa evet, evliliğe gitmesi için tamamlanması gereken işlemler başlayacak. Endişe duymasın. İş içinse evet, bu gerçekleşecek. Para içinse birazcık daha zamana ihtiyacımız var. Kesinlikle endişe duymayın dileğiniz için ve yapmaya çalıştıklarınız için. Eğer e, güven enerjinizi arttırmazsanız bu dileğiniz zaten gerçekleşecek ama kendinizi çok fazlasıyla huzursuz etmiş olursunuz. Buna gerek var mı sevgili dostlar? Zaten ikinci desteği seçenler aşk için daha çok tercih etmişler ikinciyi. Aşk içinse evet sevgili dostlar. Her şey gönlünüzce olsun ve mutlu olun. Sizler mutlu oldukça benim de motivasyonum daha çok artıyor. Sizlere yardım ettikçe motivasyonum gayet iyi oluyor. Benim buradan para kazanıp kazanmamam hiç önemli değil. Önemli olan sizlere faydalı olabilmem sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Üçüncü destemizde seçen sevgili dostlar, dileğimiz gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Hmm, dileğimizin gerçekleşmesi için öncelikle sabırlı olmamız gerekiyor. Hiçbir şekilde dileğimiz için harekete geçmeyelim. Çünkü doğru bir zaman değil sevgili dostlar. Biliyorsunuz ki yanlış dönemlerde bazı insanlar stresli oluyor, sizi dinlemezler. Maddi yönden adım atarsınız, görünmezsinizdir. Görünür olmamız için de biraz zamana ihtiyacımız var. Biraz astrolojiyi de takip etmemiz gerekiyor.
Öğrenmemiz gereken, dileğimizin gerçekleşmesi için öğrenmemiz gereken bilgiler söz konusu sevgili dostlar ve bir insandan destek, yardım almamız gerekiyor. Kendimizi aynı zamanda nazara karşı da korumamız gerekiyor. Üçüncü desteği seçen sevgili dostlar yoğunlukla her şeyi tırnaklarıyla elde etmiş oldukları için, yıldızları da düşük olmuş olduğu için dua ve destekle devam edin. Sabırlı olun. Önünüze çok güzel fırsat ve imkanlar çıkacak. Eğer bugün harekete geçerseniz bu dileğiniz için sıkıntı. Biraz sabırlı olursanız bana dua edeceksiniz. Çünkü önünüze çok güzel bir fırsat çıkacak. Bu fırsatı kaçırmamak için sizlere diyorum ki sabırlı olun. Kendinize asla kızmayın. Kendinizi öncelikle çok sevin ve başarılı olacak olduğunuza inanın ve evrenin enerjisine güvenin. Onun için bekleyin diyorum. Demek ki bu dönem sizin için uygun değil. Dileğinizin gerçekleşmesi için birazcık daha zamana ihtiyacınız var ve üçüncü desteği seçen sevgili abonelerim biraz sabırsız. Sabırsız olduğunuz için de kendinizi mutsuz ediyorsunuz ve stresli oluyorsunuz. Diyeceksiniz ki ya senin için söylemek bunu kolay. Ama bizim dileklerimizin bir an önce gerçekleşmesi gerekiyor ki ben harekete geçeyim, planlarımı gerçekleştireyim. Ama şu an gerçekten duvara vurursunuz. Sadece birkaç gün daha bekleyip ondan sonra harekete geçtiğiniz anda dileğinizin gerçekleşmesi için çok çaba sarf etmemeniz gerekmiş olduğunu da görünce mutlu olacaksınız. Beni dinleyin. Evet. Üçüncü kağıdımız dileğinizin gerçekleşmesi için evet diyor. Dörde geldik. Dördü seçen sevgili dostlar. Wow, harika çıktı. Harika çıktı. Borcunuz varsa borcunuzu kapatacaksınız. Eksikleriniz varsa bunları tamamlayacaksınız. İş istiyorsanız işe gireceksiniz. Bunun için kafanız rahat olsun. İş yeri de açmak istiyorsanız önünüz sonuna kadar açık, görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Yani herkesin hayatta gidiş durumu farklı. Kimisi görünür, kimisi görünmez, kimisi kapalıdır. Ama herkesin yeri ve zamanı, saati bellidir. Ona göre hareket ettiğimizde ben hep diyorum ya, bilinçli olalım, üzülmeyelim, bilinçli yaşayalım değil mi? Evet.
Her ne istiyorsanız gerçekleşecek ama öncelikle olumsuz düşüncelerden kurtulmanız gerekiyor. Dördüncü kağıdı seçen sevgili dostlar. Dileğiniz gerçekleşecek ama çok fazla maddiyatla ilgili kendinizi aşağıya çekiyorsunuz. Güvendesiniz. Borcunuz varsa dediğim gibi ödeyeceksiniz. Hiç endişelenmeyin. Eviniz için de endişelenmeyin. Kendinizle barışık olun. Çok stres yaptığınız zaman kendinizi üzüyorsunuz ve hastalanıyorsunuz ve çevrenize olumsuz enerjiler saçıyorsunuz. Bu sefer ailenizle ilgili de bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bunun için lütfen sabırlı olun. Sevdikleriniz de güvende, siz de güvendesiniz, eviniz de güvende. Dileğiniz gerçekleşiyor.